Ben
Gruptan.
gruptan değil, oyundan. Heh.
Oho!
Yeter ya.
Burak Kevin zombili hayatı.
O ne oğlum? Ne? Allah.
Burak Kevin'in zombili hayatı var. Girsenize.
Tamam.
Abi Brookhaven'ı severdim ama şimdi sattım Brookhaven'ı.
Zombi, zombi.
Yok yok.
Ben gireceğim. Siz
Ben de zombiler haline merak ediyorum ya.
Oha! Vallahi zombi var.
Ben de geliyorum, ben de.
E,
Ben de geliyorum. Beni bekle Ertuğrul.
neredesin? Zombiler mi öldürecek? Şimdi. Bir daha.
Ya tamam ben de giriyorum.
Aa! Aa! Lan sıksana.
Neredesin?
Aa!
Neredesin?
Zombi. Gel gel, zombiler basıyor.
Dur ben silah alayım.
Hangi silah alacağım?
Dördüncü. Aa ben seni gördüm. Sniper alayım mı?
Ha, ben... Oo, ben yedinciyi alacağım. Valla. Lan zombi nerede? Lan zombiler kayboldu şimşek.
Ben zombi vuruyorum tepeden.
Oh. Ben ne buldum zombi?
Allah Allah.
Ee, dal dal dal. Götünden vuruyorum zombinin. Lan mermi yetmiş bir kaldı.
Aa!
Benimki girmedi.
Öl.
Abi bu çok iyi ya.
Yok girmedi attım.
Vur, öldürdüm. Abi elli üç kaldı. beş kaldı, kaç kaç. Öleceğim ben. Çoğalsın. Bir daha da oyuna giremiyorsun, ona göre savaş. on beş benim şu an canım. Çoğalıyor.
Ya bence gerçek Brookhaven'a girelim.
Hı?
Peki. Dur. Şey oynayalım mı?
Evet.
Neydi ismi? Neydi ismi? Şey. Ücretsiz eşyalarla ücretsiz eşyalarla doğal af, afet hayatta e, kalma oyunu. Heh.
Ya bu güzelmiş.
Oynayalım mı?
Ama bu güzelmiş.
Ben ona giriyorum. Ben ona giriyorum.
Şimşek sen hangisine giriyorsun?
Ben buna giyiyorum ya.
Abi ne oluyor? Öldü zombi.
Pompa.
Tabanca vuracak. <laughs> Lan tabanca tabanca yirmi vuruyor. Tabanca al. Tabanca çok güzel vuruyor. Bak. Tabanca gücünü nasıl olsun. Lan <laughs> lan ölünce
Atmıyor benim tabanca.
baksana. Öf ölüyor.
Pompalı çok iyi atıyor bence.
Ya ölünce zombiye mi dönüşüyor?
Ben pompalı ya. Pompalı benim silahım. Ve keskin nişancı.
Sniper aldı. Oo! Sniper tekle vuruyor. Sniper tekle vuruyor.
Evet, sniper tek.
Hayır öldüm.
Ya kabul edin. Gelin.
Zombiye dönüştüm. Lan şaka şaka dönüştüm oğlum. Abi bir an dönüşebilirim. Sniper tekle.
Ya girin hadi.
Ya gir. Kılıç al, kılıç, kılıç, kılıç.
Öf.
Kılıç tekte öldürüyor.
Vallahi de.
Evet.
Kılıç mı?
Ben sniper.
Üf. Vur vur lan. Oo, kılıç, kılıç vallahi tekle. Öf. Yok, kılıç ikiliyle öldürüyor.
Küstüm size.
Niye?
Sniper. Sakla.
Küstüm.
Ya hadi o zaman istek gönder. Davet.
E gönderdim, kabul etmediniz.
O
Hayır, bana bir daha gönder.
edemeyiz ki zombi var.
Bana bir daha gönder.
Tamam, bir daha gönderiyorum. Sana da gönderdim.
Bana gelmedi.
Ya arkadaşlar basın işte çıkıp.
Ha, çalışmıyor.
Aa! İptal ediyor. Abi silah.
Ya Allah sizi. Ya girin hadi. Ya küstüm size ya.
Ben giyiyorum, ben giyiyorum. Ben giyiyorum.
Abi sen çıktınız mı?
Ha tamam. Ne?
Çıktınız mı?
Evet.
Sen- Yusuf da mı çıktı?
Neredesin? Evet. De sen neredesin?
Zombi Brookhaven.
O girmedi.
Hayır. Yusuf sen.
Ben üste çıkıyorum. Çıktım. Aha. Beni bul, beni bul. Ben balonlayım. Ben balonlayım.
Fırlat herhalde.
Ne?
Ya.
Ne? Ne oldu?
Gidemedim ben. Herkes gitti, ben gidemedim. Şey değil mi roket?
Evet. Bende de roket.
Roketten. Şimdiki oyunu neye vereceksin?
Ne?
Şimdiki oyunu ne, neye vereceksin?
Eş. O, oy, oy.
Yüksek.
Oy gelmedi ki. Oy gelmedi ki bana.
Hayır, bir bak saate bas, sonra e, bir kere dokun, bir sonraki e, yer için oy ver diyecek.
Ya ben bunu oynayamıyorum.
He.
Ya oynayamıyorum.
E tamam.
Çıkıyor.
Hayır ya.
Ya oynamıyorum. Nasıl oynayayım ben?
Hmm.
Biz biz vallahi Yusuf'la buna gireceğiz. Ben seviyorum bunu.
Evet. Allah.
Ama ben edemiyorum.
Bu çok iyi.
Öldüm ben yine.
Yok.
Aa!
Hayır. Gir, girmedi dedim ya.
Aa! Hı, Eymen. Bir sürü kişi öldü bence.
Ya benden
Şimşek yapın.
sen
Davut Günçe mi yaz? Heh, geldim yanına.
ya ben nasıl
Balonum da var.
Düt düt düt.
Ya ben nasıl yürüyeceğim?
Ne?
Ben nasıl yürüyeceğim ben?
Yürüyemiyor mu?
Evet.
Bu oyunda bir tek.
Evet. Bunda çıkmak istiyor.
Şey yap, ayarlara gir.
Ayak, ayarlar nere?
Oyunun ayarları var ya, kendi o ayarları oyunun.
Da
Fabrika çılgın.
Ben gidiyorum.
Anne.
başka birine giriyor.
İkiye girelim. İki.
Neyi?
İkinci çıkanına girelim.
Yani bedava eşyalar olmadan mı?
Hayır ya.
Bedava eşyalar olmadan mı?
Ya bak. Ya iki. Ya bu oyunun ikinci çıkanı.
O nerede?
Hangi?
Ya siz anlamadınız beni.
Ben bunun yöntemini biliyorum gerçekten. Volkana gidin, volkana gidin. Volkanda durursanız. Aa!
Ya oynayamıyor.
Nasıl Volkan?
Ya neden yönetemiyorum ben?
Eymen sen girmişsin.
Bak. Oyunun ayarlarına gir.
Ona da giremiyor.
Yuh yani. Yeah.
Eymen içine git. <laughs>
Tamam.
Ya ben çıkıyorum, bunun ikinci çıkanına gireceğim.
Tamam.
Ama onda her şey ücretli. Her şeyi ücretle alıyorsun.
Tamam.